Bizlerin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakkındaki bu müdafalarımızdan ve İslamoğlu gibi kainatın efendisinin şanı şerefi hakkında tenkıs içeren kitaplar yazan hezeyanlar, savuranlara karşı bu çıkışımızdan ve savunuşumuzdan razıdırlar. Allah da razıdır, Resul de razıdır. Bütün zuhuratlar bu yöndedir. Onun için kim diyorsa ki niçin isim veriliyor veyahut isimler verilmesin diyorsa bunlar yanlış konuşuyor. Biz bunları dinlemeyeceğiz. Kimsenin aklına da ihtiyacımız yok. Efendim adamın ismini vermeyelim, şöyle yapmayalım, böyle yapmayalım. Bazıları şimdi diyorlar, biz Cübbeli Hoca'yı dinliyorduk da şimdi bıraktık. Niye bıraktınız? E, diyaloğun aleyhine atıyor. Onun için efendim birçok hocaların aleyhine kitap yazıyor. Onun için bıraktık. E bize ne bundan? Ne zararımız var? Siz madem böyle efendim fırıldaklık yapıyorsunuz, o zaman sizin bırakmanızda bize hayır var. Bizi dinlemeseniz daha memnun oluruz. Çünkü bize ihlaslı adam lazım. Bize karışık adam lazım değil. Allah karışık kulları sevmez. Halis kulları sever. Şimdi efendim şu İslamoğlu'nun adını vermeyin, şunun adını vermeyin. Niye vermeyeceğiz? Peki. Bu dersler bu hususta başlamıştır ve devam edeceğiz inşallah. Efendim, İslamoğlu kalkacak, Ümmü Süleym gibi yüce bir sahabiye annemiz, Hazreti Enes'in annesi. on yaşında kalktı, getirdi Resulullah'a teslim etti. Efendimiz onun evinde yattı da terledi, kalktı terini şişeye aldı da Hazreti Enes de vasiyet etti, kefen kokusuna koydurdu meselesi. Sahih Müslim'de geçer. Kalkacak bu Ümmü Süleym annemiz hakkında Resulullah bunun, bununla güldü. Buna güldü yani ne biçim iş yapıyorsun gibi ona ondan dalga geçti diyor. Ondan sonra Hazreti Enes Efendimizin terini kokusuna koydurmuş. Bu gibi insanlar hakkında bunlar aşırı yüceltmeciler. Ondan sonra İmam Buhariler, Müslimler bu kadar hadisler Resulullah'ın fazileti hakkında rivayet edenler için ne diyor? Hiç olmadık işleri diyor, akıl kabul etmeyecek işleri peygambere karizma katmak için uydurdular. Onları uydurdu, uyduruculukla itham ediyor. Ondan sonra kalkıyor, Efendim, İkrime radıyallahu anh'a iftira ediyor. Bunlar yeni çıktı daha. Diyor ki kadınlarla ters yaklaşıma, ters ilişkiye İkrime fetva verdi. Diyor. Biz İkrime'yi araştırdık. Şimdi yeni kitap çıkıyor. Bir baktık, inceledik. İkrime radıyallahu anh buyuruyor ki döl yatağından olmak şartıyla. Dolayısıyla ters ilişkiye cevaz vermiyor. O döl yatağından olmak şartıyla çeşitli yönlerden cevaz veriyor. Fakat döl yatağından olmak şartıyla kaydını koyuyor. O bunu hasbediyor, kapatıyor. Ne diyor? Aynı Yahudilerin yaptığı gibi. Bir tarafını kapatırlar, öbür tarafını okurlar. Tevrat'ı öyle tarif ettikleri gibi. Ne diyor? İkrime diyor, ters ilişkiye cevaz veriyor. Taberi'ye iftira etti. Ne diyor? Taberi ehli sünnettir ama çıplak ayağı meshetmeye cevaz veriyor. Yıkamasan olur diyor. Halbuki Taberi diyor ki yıkamakla yetinmez, elini de ovalaman lazım diyor. O elini ovalaman lazım dediğini alıyor, arkayı kapattığı için yıkamak demedi, bak ovalamak yeter, sürgeç diyor. Taberi'ye iftira diyor. Bunun gibi daha nice alimlere iftira diyor. Zekvanlara, Hakim Tirmizilere, ben dergide yazıyorum, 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 o kadar isim yazıyorum. Bu önümüzdeki sayılarda neler çıkacak Arifan dergisinde. Şimdi bu kadar insana isim veriyor. Diyor ki bunlar anlayış özürlü. Sahabe, tabi'in ve Buhari, Müslim gibi müçtehitlerin anlayışları hakkında. Bunlar diyor anlama özürlü. Daha neler? Geçen öyle pis ifadeleri var, öyle kaba ifadeleri var, sahabe tabi'in hakkında öyle terbiyesiz ifadeleri var. Resulullah diyor onlardan rahatsız. Peygamber'e hürmet ediyorlar. bin beş yüz sahabe Hudeybiye'de abdest suyunu yere düşürmüyor. Ağzından burnundan Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem bir şey çıksa hemen onu yutuyorlar, kapıyorlar, üzerlerine sürüyorlar cehennem değmesin diye. O da diyor ki peygamber diyor bunlardan o kadar rahatsız oldu ki diyor, o kadar rahatsız oldu ki diyor, Huneyn'de ganimet için diyor, efendim üzerindeki elbiseyi parçalayanlardan rahatsız olduğu kadar rahatsız oldu diyor. Ya bin beş yüz tane Allah'ın razı olduğu Kur'an'la sabit, ağacın altında biat eden bu kıymetli sahabeler cehenneme girmeyecek diye haklarında hadis olan bu sahabelerden Resulullah razı değil diyor. لَقَدْ رَضِيَ اللّٰهُ عَنِ الْمُؤْمِنِينَ اِذْ يُبَايِعُونَكَ تَحْتَ الشَّجَرَةِ. Fetih suresinde ağacın altında seninle biatleşenlerden muhakkak yemin ediyorum ki diyor Allah ben razı oldum diyor. Bu da diyor ki peygamber onlardan razı değil diyor. Bak şimdi. Allah'a iftira, peygambere iftira, sahabeye iftira, tabiine iftira, bu kadar ulemaya, evliya iftira saymakla bitiremeyiz. Halbuki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu kendi yapmıyor muydu? Saçını ihramdan çıkarken tıraş ettiğinde kendi dağıttırmıyor muydu? Ebu Talha'yı çağırıp iksimu beynen nas, bunu insanlara taksim et buyuran o değil miydi? Peki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Zemzem kuyusunda, fetih, veda haccında, fetihten sonra Zemzem'den ağzına su aldı. Ondan sonra o zem ağzında onu çalkaladı, çalkaladı, mübarek tükürüğüyle karıştırarak Ne yaptı onu? Zemzemin içine tükürdü. Bunu biliyor musunuz? Neden? Neden tükürdü? Çünkü Resulullah mübarek tükürüğü zemzemden eftaldir. Bir. İkincisi, biz onun şimdi tükürüğünün değdiği bir kuyu bulsak, gidiyoruz Mekke'ye, Medine'ye, o Vahabiler bütün kuyuları kapatmışlar. Hepsinin üstünü kapatmışlar. Kimse bir şey alamıyor, içemiyoruz. Ama kainatın efendisi ne yapmış? Madem Allah benim tükürüğüme şifa verdi, madem Allah benim e, tükürüğümde be, benim vücudumdan çıkan bir şeyle temas edeni cehenneme haram etti, Resulullah Efendimiz de bizi mahrum etmemek için çalkaladı, tükürdü zemzeme. Kıyamete kadar biz onun tükürüğünün değdiği sudan içiyoruz elhamdülillah. Anlıyor musunuz Resulullah neler yapmış? Bunların hepsinin kaynaklarını Arifan Dergisi'nde yazıyorum, yazacağım. Önümüzdeki sayıları da takip edin. E sen Resulullah'ın terine hürmet edenler, tükürüğüne hürmet edenler, abdestine hürmet edenler, bunlar efendim aşırı yüceltmeci mantık, sakat kafa, bunlar e, karizma katmak için yapıyorlar. Bu kadar iftira. Kardeşim, Müslüman kardeşim, buna karar vereceksin. İslamoğlu'nun <clears throat> Allah'a, daha ne iftiraları var Allah'a? Şimdi yeni kitap çıkıyor. Kitapta göreceksiniz. وَرَبَائِبُكُمُ اللَّاتِ فِي حُجُورِكُمْ Nisa suresinin o kitabı temin edin. Mustafa İslamoğlu'nun reddi, e, yanlış görüşlerine karşı hak söz. Kitabın adı bu oluyor. Hak söz. Üzerine de ayet koyduk. Allah Teala buyuruyor. Estaizu billah. Bel nekzifu bil hakkı alel batıli feyedmeguhu feydâ ve zâik. Biz hakkı batılın üzerine salarız. Hak batılın beynini patlatır diyor Allah. Allah bizi de musallat etti buna. Biz hak tarafıyız. Bunlar batıl tarafında duruyor. Bunun yanındaki hocalar da, bunun kanalında konuşanlar da, bunun kanalını reklam edenler de, gazeteleri de, dergileri de, kim olursa olsun, anam olsun, babam olsun. Vallahi batıldadır tarafına bakmam. Vallahi bakmam. Biz hakkı batılın üstüne atarız. Feyda ve zâik, batıl köpük gibi sönüp gidecek. Bunların sonu yok. Allah Resulüne iftira ettiremeyiz biz. Bu kadar Müslüman. Enayi miyiz biz? Avanak mıyız biz? Deli miyiz biz? Öyle bir şey yok. İsmini vermeyecekmişim. Neyini vermeyeceğim? O kadar sahabenin adını verip, İkrimelere, Taberilere iftiralar edip, sahabelere, tabiinlere anlayış özürlü diye ismini verip diyecek. Demek ki senin yanında İslamoğlu ismi o sahabeden daha değerli ki sen sahabenin aleyhine konuşana göz yumuyorsun, o da bir görüş deyip kitabını okuyorum, sesini dinliyorsun. Ondan sonra sahabe-i kiramın hakkında konuşmak serbest oluyor, İslamoğlu hakkında konuşmak sakıncalı oluyor. Öyle mi? Sen imanını sorgula. Sen sahabeye yapılan hakarette o onların ismini vermiş. Sen nasıl bu kadar sahabeye anlayış özürlü dersin? Demiyorsun ona da kalkıp bana diyorsun ki sen niye İslamoğlu'nun adını veriyorsun diyorsun. Sen nereye hizmet ediyorsun? Senin imanın nerede? Vallahi bunların imanında şüphe ediyorum.
Niye bunun adını veriyorsunuz diyenlerin imanında şüphe ediyorum. Çünkü adamın adını vermediği sahabe kalmamış. Hepsine iftira ediyor. O nasıl ediyor da ona bir şey demiyorsun da bana bir şey diyorsun? Ya sen ne demek istiyorsun? Böyle bir şey yok.